Siz soracaksınız, ben de yanıtlayacağım dedim.
Çok paranız var mı? Arabayı neden çizdin abla? Alişan'la neden küstünüz? Estetik var mı?
Desem <laughs> yalan olur.
Sevgilinizle neden fotoğraf veya video koymuyorsunuz?
O zaman görüntü vereyim size. Aşkım, sevgilim bir gelir misin? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölüm aslında Instagram'da story'de atıp da size söylediğim bir bölüm. Nedir? Soru cevap. Siz soracaksınız, ben de yanıtlayacağım dedim. Ve hiç ayırt etmeden gayet şeffaf bir şekilde cevap verebileceğim değil, hepsine cevap vereceğim. Ama çok can sıkıcı sorular sorduysanız da geç diyebilirim yani. Bilmiyorum, bakacağız bakalım gelen sorulara. Ona göre cevaplayacağım. Başlayalım mı?
Gözlüklerinizin markası?
Bir dakika. Şunu alabilir miyim? Soruyu çektiğimdeki gözlüğü soruyorsunuz. Ehlem miydi, mehlem miydi? Bir şeydi bu. Ahlem. Bir dakika. Ahlem. Gözlüğün markası Ahlem. Ben gözlük manyağıyım biliyorsunuz. Bir sürü gözlüğüm var. Neyse, diğer soru.
Evlenmek istiyor musunuz?
Yok. Desem. <laughs> Yalan olur. Var, evet desem de yalan olur. Ya çok kafam karışık evlilik konusunda ya. Çok açık ve net söyleyeyim. Çünkü ben 2 kere evlendim, boşandım. Evlilik teklifi de aldım şu anki beraberliğimden. Açık ve net söyleyeyim gene. Ve hatta tek taş yüzük bile taktım. Ama evlilikten çok korkuyorum. Çünkü ben evlilik konusunda başarılı değilim. Ben aslında sevgili olma konusunda da başarılı bir kadın değilim. Çok böyle beceremiyorum. Yani ben sanki her kavga edişte ayrılmak gerekiyormuş gibi. Yani ben öyle eğitilmişim gibi geliyor. Yani mesela normal insan gibi kavga edemiyorum. Kavga edip bitti gibi bir kadınım. Kendimi en eleştirdiğim konulardan bir tanesi. Yani kavga edip aslında tartışarak çözülecek şeyleri ben çözümsüzlüğe doğru götürüyorum bazen. O beni çok rahatsız ediyor. Evlenince de sanki şu an mesela sevgiliyken kapıyı vurup gidiyorsun veya işte telefonları engelliyorsun, bir şeyler yapabiliyorsun. Hani öyle bir gücün var ya, evliyken yok. Yani sanki böyle kızmasın kimse ama bu kelepçe gibi geliyor bazen bana. Tabii çok sevdiğin insanla evlenmek çok ayrı bir şeydir eminim. O yüzden öyle kapım açık, aralık. Tam açık değil.
Neden bu kadar kararsızsınız? Bir sene olmadan ikinci ev.
Şimdi ben hiç diğer ünlü arkadaşlarım gibi, onların da kendi kararıdır, saygı duyuyorum. Böyle arabalara yatırım yapmadım. Ben hep ev aldım. Kendime ait evim oldu. Evim olsun istedim. Hep evim olsun. Memur çocuğuyum. O memur kafası da bende var zaten. Ve ondan dolayı da hani bir şeyim olsun istedim. Ben şu an kiradayım ve kira ödemek beni çok rahatsız ediyor. Yani işin açıkçası o. 1,5 yıldır kiradayım. Kendi evimi kiraya vermiştim. Acayip rahatsız oluyorum ya. Yani Her ay bir yere belirli bir para ödemek ve o paranın sanki boşa gittiğini düşünmek beni çok rahatsız ediyor. O yüzden kendime ait yine ev almak istiyorum. Mersi. Kararsızlık değil bu.
Söylemezsem Olmaz'a yeniden gelecek misin?
Yok, asla. Ekibi çok seviyorum. Bilal'i çok seviyorum. Osman Gökçek yine görüştüğüm bir insan benim için hayatımda olacak bir insan. Ve beni her zaman desteklediler. Her zaman da yanımda oldular. En son olaylarda bile hani işten ayrılma diye bir şey olmadı. Bana bıraktılar kararı. Bundan dolayı çok onlar her zaman hayatımda olacak insanlar. Dönmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok zor bir program. Yani yıllarca yaptığım programlardan çok farklı bir programa geçiş yaptım. Ya birisiyle ilgili iyi bir şey söylüyorsun, laf ediyorlar. Kötü bir şey söylüyorsun, laf ediyorlar. İyi bir şey söylediklerin bir kere arayıp teşekkür etmiyorlar. Mesela Tuğba Ünsal. Abi 1000 kere korudum Tuğba'yı. 1000 kere attığı mesajları yayında onun ağzından söylemesem de arkadaşları dedim anlatıyor şöyle böyle. Onun mesela yanında çok oldum. Ya bir kere arayıp teşekkür etmedi mesela. Çok acayip insanlar. Tuğba Coşkun'da Fikret Orman'ın birlikteliğiyle ilgili. İlk kez ve tek ben iyi konuştum. Herkes kötü konuşurken. Bir Şeyda aradı beni, Şeyda Coşkun. Ya dedi böyle insanlar da varmış demek ki dedi. İyi konuşan dedi falan. Şeyda ile öyle bir sıcak bir kaynaşmamız olmuştu. İyi bir şey konuşunca kimse aramıyor ama kötü bir şey konuştuğunda anında aranıyorsun. Anında yani. Avukatlar arıyor, kendileri arıyor falan filan. Ben mesela ya benle ilgili kötü şey söyleyince ben Instagram'da cevap veriyorum. En fazla onu yapabilirlerdi. O yüzden çok rahatsız edici bir program. O anlamda, o format. Onlar onu yapmak zorunda ve öyle izleniyor. Bir daha magazin asla yapmam. Asla. Deyip yaptı. <laughs> Yeni projem magazin programı. Ya evet öyle bir program da çekebiliriz YouTube'da. Şaka yapıyorum. Yani.
Fake bir Instagram adresiniz var mı?
Yayın esnasında vardı. Hepiniz şahitsiniz. Açıp böyle hatta böyle saftirik saftirik göstermişliğim var. Patladı patladı her yerde haber olmuştu. Instagram hesabı şu an ihtiyacım yok. Sahte Instagram hesabına ihtiyacım yok. Bazı yerlerde görüyorum mesela, yorumları okuyorum. Benle ilgili mesela işte diyor ben Ece'yi çok seviyorum diyor. Aa sen Ece'nin sahte hesabısın diyen var. Yani artık ünlülerle ilgili iyi bir şey yazıldığında sen sahtesin diyen bir güruh oluştu. Sen onun sahte hesabısın. Çünkü çok sahte hesabı olan, sahte hesabı olmayan ünlü yok aslında da. Benim şu an ihtiyacım yok. Çünkü şu an kendi dünyamda yaşıyorum ve bundan dolayı çok mutluyum. Gireceğim, gizlice bakacağım, haber kaynağı olabilecek bir sayfa, bir site hayatımda yok yani. O yüzden yok.
Ece abla parti kur, oy verelim. Seni ve Eymen'i seviyoruz.
Ay, teşekkür ederim.
Kuracak mısın partide?
Hayır. <laughs> Siyaset. Ben çok mesela AK Parti'nin organizasyonlarına gittim, Cumhurbaşkanımızın davet ettiği resepsiyonlara katıldım diye. Ay bana ne hakaretler, ne hakaretler. Ama Ahmet Hakan benim için en güzel yazıyı yazmıştı. Ben apolitiyim. Gerçekten politikadan da anlamam, apolitiyim. Hiçbir parti taraftarı da, fanatiği falan da değilim. Asla olmadım, olmayacağım. Peygamberim Hazreti Muhammed ve tek inandığım devlet büyüğüm, en en sevdiğim Mustafa Kemal Atatürk diyebilirim.
Sence egolu musun? Egona kaç puan veriyorsun?
Kişisine göre egoluyum. Çok mütevazi bir kadınım aslında ama bazı insanlara ego yapmak gerekiyor. Çok gördüm yani zamanında mütevazi oldukça böyle kafana kafana basıyorlar, böyle vuruyorlar çekiçle ya. O zaman egonu devreye sokacaksın, egolu davranacaksın. Yani iyi davranıyorsun, çok iyi davranıyorsun. Üstüne geliyorlar. Bugün mesela bir olay yaşadım yani böyle bir şey. <laughs> Anlatayım mı?
Alişan'la neden küstünüz? Demet Akalın'la barıştığı için mi?
Hayır, barışma şeklinden dolayı küstüm. Çünkü Alişan Demet'le ilgili hepimize ağır laflar söylerdi. Söylemiş de olabilir. Sonra barışabilir insanlar. Birbirlerine yüzüne bile tükürüp barışanlar var. Ama sonrasında ağlayarak barışması, daha 2 gün evvel tweetler atıp fotoğraflar koyup 2 gün sonra ağlayarak barışması beni rahatsız etti açıkçası. Allah çok mutlu etsin. Bence belki de doğrusu bu. Demet'le daha karakter olarak yakışıyorlar ve anlaşıyorlar. Ondan dolayı da güzel oldu barışmaları. Bak ne güzel dostlukları var. Allah bozmasın.
Şafak'la birlikte misin? Bir de Survivor'a gider misin?
Şafak'la birlikteyim. Survivor'a gitmem. Ölürüm de gitmem yani. Milyon dolar verseler gitmem. Hazineler verseler gitmem. Çünkü evladımı bırakmam. Yani ölürüm ya ben onunla, şu an bile çekim yapıyoruz yan odada. Ben Eymensiz asla. Allah ayırmasın.
Tekrar anne olmak istiyor musunuz?
İstiyorum. Konuşuyoruz da. Olabilir. Kısmet. Hayırlısı.
Çocuğunuz babası ile görüşüyor mu?
Bu çok zor bir soru. Çok böyle zorlandığım bir soru. Neden? Çünkü Katar'da yaşıyor. Ve Serkan maalesef iyi bir baba değil. Kendi de zaten söyleyecektir. Görüşmüyorlar. Telefonlaşıyorlar arada. Bunu da geçen ben söyledim. Mutlaka her gün araman gerekiyor diye. Görüşmüyorlar yani.
Kullandığınız vitaminler ve mineraller nedir?
Mutlaka prebiyotik alıyorum. Ya bu pandemiden dolayı da şey oldu, etkiledi beni. Mutlaka bir prebiyotik alıyorum. C vitamini alıyorum. Onun dışında bir şey almıyorum.
Televizyon programı yapmayı düşünüyor musunuz?
Televizyon eskisi gibi değil. Eskisi gibi olsa gerçekten hani yapmayı da çok isterdim, olmak da isterdim. Ama bir dizi haricinde hiçbir program izlenmiyor. 2 tane eğlence programı oldu şu an televizyonda. Çok mutluyum ondan dolayı. Polat Yağcı'yı da tebrik ediyorum. Sibel Can'ın o yaptığı müzik programı. Bir de İbo Show var. Onun dışında yok maalesef. Onlar da inşallah çok izlersiniz, reyting alır da diğerleri devamı gelir. Eskiden ne kadar güzel eğlence programları vardı. Bir başka geceler vesaireler, yarışma programları. Şimdi yok, izlenmiyor yani. Saçma sapan işler izleniyor. Maalesef dram çok izleniyor, ona inanamıyorum. Artık gülmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli şeyler yok yani şu an ekranda. Olduğu zaman olacağım.
Ece Hanım lütfen dürüst olun. Estetik var mı?
Burnumda var. Şöyle, bunu daha önceki programlarda da yayınlanmıştır, açıkladım. <laughs> Veya yayınlanacak. Burnuma şöyle nefes alamadığımdan dolayı, bak aman işte nefes alamama bilmem ne bahanesi değil. Gerçekten öyle bir sıkıntım olduğu için Emre İlhan'a ameliyat oldum. Birazcık hala bir sıkıntım arada oluyor ama iyiyim. Estetik onun dışında başka ne var? Botoks var herkeste olduğu gibi. Onun dışında bir tane dolgu yaptırdım. Lanet olsun o dolguya. Çok o kadar pişman oldum ki o dolguyu şu an almak için aylarca uğraştılar ve şu an yüzümde dolgu da yok. Çok mutluyum. O dolgu iğrenç bir şey ya bence. Hiç sevmiyorum.
YouTube videolarına nasıl karar verdin? Başlamadan önce ön yargın var mıydı? Seviliyorsun ve başarılısın demiş.
YouTube işi çok zor iş. Beni çok uyardılar. Instagram gibi değil, işte koyacaksın binlerce beğeni de şöyle de böyle de hemen işte herkes abone olacak, böyle bir şey değil dediler. Allah Allah dedim, ne olacak dedim, girsek ne olur dedim. Bir girdik. Hakikaten ya, yani 7-8 bin abone bana çok az geldi. Herkes dediler ki iyi dediler, işte şu an yüksek aboneli olanlar 3-4 yıl evvel başladı dediler. O yüzden şu an bence her şey güzel gidiyor, tadında gidiyor. Ben kendimi yeni yeni, yeni bir ekiple birlikteyiz şu an ve yeni yeni ifade etmeye başladığımı düşünüyorum. Çünkü ilklerini ben çekiyordum biliyorsunuz, zaten anlaşılıyordu kamera açısından, ışık zaten çok kötü, rezalet falan. Eymen'le kendimi çekiyordum. Şimdi daha böyle hani sizlerle iç içe olabileceğim videoları tercih ediyoruz. Çok mutluyum. Neden girdim demiyorum. Hayatım boyunca bana hatıra olacak videolar da geliyor. Eymen'le çekimlerimiz de var. O yüzden keyifli gidiyor şu an. Teşekkür ediyoruz.
Sıkıldığın kıyafetlerini, çantalarını, ayakkabılarını ne yapıyorsun? Çünkü iş icabı çok da tanıtım yapıyorsunuz.
Annem alıyor hepsini.
Hepsini annem alıyor, ihtiyacı olan insanlara veriyor. Tek tek de buluyor, ilgileniyor, veriyor. Sonra da diyor ki kızım sana gene dua aldım. Yine işte sana dua ettiler, Eymen'e dua ettiler diyor. Ben yaklaşık 2 ayda bir kıyafet ayrımı yapıyorum ve bayağı poşet poşet evden kıyafetler gidiyor. İhtiyacı olan kişilere gidiyor bu. O beni mutlu ediyor. Annem ilgileniyor yani.
Araba süsünüzü nereden aldınız acaba?
Bu çok soruluyor. Nedeni de şu, ben arabayı çekiyorum ya arada müzik falan, o süs mutlaka görünüyor. Süs Beşiktaş süsü. Üzerinde de Ece Eymen yazıyor. Bunu benim bir takipçim yolladı. Ama kim olduğunu hatırlamıyorum. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Bir iki yıl oldu. Arabamda hep durur.
Arabayı neden çizdin abla?
<laughs> Çok sinirlendirdi beni malum şahıs. Kızdırdı beni. Sonra aslında çizmeyecektim. Yazı yazacaktım. Ama keskin bir şey bulamadım. Çizmedim de ya. Kırdım. Büktüm ya. Ayna bükücü diyorlar ya bana. Yani aynayı büktüm. Onun da zarar ne kadar oldu Anıl? Oldu bayağı. <laughs> Anıllar iyi biliyorlar. Şafak Bey'in yardımcıları. Evet, biraz ödedik ona. Yani ama dediğim gibi keskin bir şeyle bir yazı yazacaktım. O keskin şeyi bulamadım. Bahçe çok temizdi. Şu anki aklım olsa yapmazdım. Tabii ki üzgünüm, pişmanım. Bir ergenlik, yani saftiriklik diyeyim, saçmalamak diyeyim. Ama sinirlenince insan arada yapabiliyor.
Evladınızın da sizin mesleğini seçmesini ister misiniz? Sevgiler demiş.
Yok, yok vallahi. Ay Eymen'e neler diyorlar. Eymen'in fotoğrafını koyduğumda işte geleceğin Kıvanç Tatlıtuğ işte vesaire bir sürü isim zikrediyorlar. Allah bahtını güzel etsin. Ama ben çok iyi okusun ve çok iyi bir iş insanı olsun istiyorum. Fabrikaları falan olsun filan dermişim. <laughs> Yok tabii de. Yani çocuğu mutlu, huzurlu olsun, güzel bir işi olsun. Öğretmen olmasın. Neden diyeceksiniz? Çok açıkta öğretmenimiz var. Valla o kadar üzülüyorum ki onlara. Kadro bulamayan öğretmenlerimiz. Okuyup yani mesleğini şu an söylesem ne olacak? İş bulabilecek bir meslek sahibi olsun.
Neden spor yapıyorsun? Spora ihtiyacın mı var? Yok ki.
Herkesin var spora ihtiyacı. Ben zaten çocukluğumdan beri zayıfım ama sıkılaşmak için biz kadınlar, erkekler de yaş ilerleyince yer çekimine yenik düşüyoruz. Düşmemek için daha yukarı, daha yukarı gitmek için spor yapmak gerekiyor. Ben 1,5 senedir sıfır hareket, işte yaşadığım olaylarda, üzüntülerde dahil hiç canım istemedi ya, spora gitmek istemedi. Pandemiden dolayı her yer kapalıydı zaten. Yürüyüş bile yapmadım. O yüzden şimdi ne yapıyorum? Bol bol spor.
Son zamanlarda hiçbirisine haksızlık yapıp da sonra üzüldüğünüz oldu mu?
Oluyor yani. Sinirlenince mesela istemediğim sözü söylüyorum. Ondan sonra pişman oluyorum. Özür diliyorum. Bende özür çok var. Annemle çok bizim diyalogumuz böyle oluyor. Yani annem mesela geçen Eymen'e kola içirmiş. O kadar sinirlendim ki asitli içecek yani. Küçücük ama Eymen geldi ispiyonladı. Anne dedi sakın dedi söyleme ama dedi kola içtim dedi. Anneanne içirdi dedi.
Bunu söyleyince çok sinirlendim. Annemle bayağı böyle bir şey yaptık, tartıştık. Sonra üzüldüm ama ne olur dedim, bir daha verme dedim. Yani çünkü çocuk ne isterse onu yapıyorlar. Sonra bugün ofise geldim. Önce babamla annem, Eymen gelmiş. Eymen'in elinde gene kola vardı. Bu sefer de dedesi vermiş kolayı. Yani çocuğu mutlu etmek için kendilerini daha çok sevsinler diye böyle zararlı şeyler veriyorlar ve kavga ediyorum. İkisiyle de tartışıyorum. Sonra üzülüyorum.
Seren Serengil'le yaptığın çekimde giydiğin elbiseye talibim demiş birisi.
Evet. <laughs> Ay ben de çok sevdim o elbiseyi ama şimdi nasıl vereyim? Ama vallahi bir iki giyeyim ondan sonra söz.
Alişan Bey ve Buse Varol ile barışacak mısınız? Eymen de onları çok seviyor çünkü.
Şöyle söyleyeyim. Zaten gerçekten hani bunu lafta değil, kimseyle küs değilim. Ama oturup kötü bir şey olmadıkça da aramam. Kaza geçirmişlerdi. Alişan'ı da aradım, Buse'yi de aradım. Geçmiş olsun diledim. O kadar. Onu zaten yapmazsam kendime yakışmaz. Allah herkesi çok mutlu etsin. Herkesin yolunu da açık etsin. Ama araya kırgınlık girdi mi, soğukluk girdi mi, bende hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Eymen'e günde ne kadar zaman ayırabiliyorsunuz?
İşe ne kadar zaman ayırıyorsun derseniz veya spora ne kadar zaman ayırıyor onu söylerim. Ama Eymen'e söyleyemem çünkü Eymen benim full hayatımı kapsıyor. Yani 24 saat derseniz ki hani mesela şu an çekim yapıyoruz değil mi? Eymen diyecek ki anne gel şunu yapacağız, şöyle bir ihtiyacım var. Burayı bırakıp oraya giderim. Canlı yayın değil ya, elimde ya. O yüzden öyle bir şansım oluyor. Eymen'le çok fazla vakit geçiriyorum. Çünkü bu yaşa bir daha gelmeyecek. Ve şöyle şanslı bir kadınım. Ben hep canlı yayınlar yaptım. Şimdi de kendi istediğim şekilde çalışıyorum. Oğluma vakit ayırabiliyorum ve her anını görüyorum. Bunu da her anneye Allah nasip etsin diyorum. Her anneye nasip etmiyor çünkü herkes çalışıyor. Çoğu kadın çalışıyor. Çocuğunun en güzel vakitlerini kaçırıyorlar. Üzülüyorlardır eminim ama onlar da evlatları için çalışıyor. Çok vakit geçiriyorum Eymen'le.
Instagram sayfanızdaki her şeyi sildiniz. Neden?
Yeni bir başlangıç yapmak istedim. YouTube kanalına dikkat çekmek istedim. Ondan dolayı sildim. Bir de yani eski paylaşımlarıma baktım aslında. Hep böyle Beyaz TV, aynı önü işte veya işte başka programlar aynı önü falan, böyle enteresan fotoğraflar yoktu. Aynı önünü herkes yapıyor zaten. Herkesin çektiği değişik fotoğraflar koymak istiyorum. Hatta uzun zaman post bile koymadığım, işte ortaya fotoğraf bile koymadığım zaman da oluyor. Çünkü koyacak fotoğraf, değecek fotoğraf bulamıyorum. Sizin çok böyle seveceğiniz, ilgi çekecek fotoğraf koymak istiyorum.
İlişkilerinizde keşke yapmasaydım dediğiniz hata neydi?
Ayna kırmak. <laughs> Kıramadım da tam, biliyor musun? Büktüm büktüm, az büktüm ama onu yapmak istemezdim.
Günlük cildinize nemlendirici olarak ne kullanıyorsunuz?
Kiehl's ürünlerini kullanıyorum. Doğal ürünler. Onların her türlü bütün işte yıkama onu kullanıyorum. Yüzümü bir kere yıkıyorum. Çok güzel yıkıyorum. Foreo'nun o mavi şeyi temizleyicisiyle temizliyorum yıkarken. Ve Kiehl's'in kremlerini sürüyorum. Nemlendirici, gözaltı, o kadar.
Senin için Beşiktaş.
Benim için Beşiktaş çok iddialı olacaktı ama ilk aklıma gelen o oldu da. Efendim Eymen. Beşiktaş. Ben de seni aşkım. Ay, bak içinden geldi durup dururken. Çünkü iPad'i verdim <laughs> ondan. Beşiktaş. Ya Beşiktaş benim için hani herkesin unutamadığı böyle bir çocukluk aşkı vardır ya. Sanki öyle gibi bir şey diyeceğim. Yani çocukluk aşkın, sor bana mesela unutamadığın bir çocukluk aşkın var mı? Yok, öyle bir aşkım yok. Ama Beşiktaş sanki çocukluk aşkım gibi geliyor. Hani maçına gidiyorum, bütün dertlerden arınıyorum, unutuyorum her şeyimi. O kazanıyor, sanki hayatım güllük gülistanlık, her şey çok güzel gidiyormuş gibi. Çok acayip bir his ya Beşiktaşlı olmak. Yani Ahmet Nur Çebi'den çok böyle umutsuzdum ben başladığında. Hala umutsuzum aslında. Sergen'den umutluyum. Sergen'le hayatlarını kurtardılar yani Sergen'i almakla. Hem yönetimi kurtardılar çünkü çok kötü gidiyorlardı. Bu parasızlıkta Sergen çok iyi işler başardı. Çok iyi gidiyor. Takımımı çok seviyorum.
Çok paranız var mı?
Yaşıma göre erkeklerin genelde olur ya, yani yaşıma göre çocukluğumdan beri çalıştığım için kendime ve çocuğuma yetecek param var. Yani kimseye Allah haricinde, Allah'a muhtacız hepimiz ama Allah dışında kimseye muhtaç değilim yani.
Karanlıktan mı yoksa yükseklikten mi korkarsınız?
İkisinden de korkmam.
Sivilce ve leke için formülleriniz var mı?
Kurutmak lazım. Sabunlayacaksın. Derler diş macunu sür derler falan. Ya en büyük şeyi temizlik. Cildini temiz tutacaksın. Ben bir iki gün temiz tutmayayım. Bir de cips yiyeyim. Anında bende de sivilce çıkıyor herkes gibi. Ama cildimi temiz tutuyorum. Az yağlı yiyorum. No, hiç çıkmıyor yani. Ama benim 17-18 yaşımda yüzümde boşluk yoktu. Öyle böyle değil ergenlik sivilceleri. Sonra bir tane hap verdi doktor. Ama doktorun vermesi gerekiyor. Çok ağır bir hap o. Bilen bilir zaten. Bir doğum kontrol hapı o. Ondan sonra o hapı reçeteyle veriyorlar. O haptan sonra geçti. Cildim düzeldi. Ama mutlaka cilt doktoruna gidip o ağırlık o derece ise cildiniz öyle ağır ilaçlar verebiliyorlar. O ilaçtan sonra bir daha çıkmadı benim.
Bayağı fitsin. Hamilelik döneminde çok kilo aldın mı? Emzirme döneminde nasıl tekrar forma girdin?
Ne kadar güzel bak, emzirme döneminde nasıl form? Emzirirsen forma girersin. Allah o kadar büyük ki tamam bize kiloları aldırıyor aldırıyor yerken çocuk için alıyorsun, kendin için alıyorsun. Ama öyle bir yöntem var ki çocuğu beslerken o kilolar gidiyor. Çok emzirirseniz kilo milo kalmıyor. Çok emzirmek için de çok salata yemeniz lazım. Çok su içmeniz lazım. Ben hamileyken 35 kilo aldım. Emzirirken 35 kilo artı 2-3 kilo daha verdim. Yani hamile kalmadan evvelki eski kilomdan daha zayıf hale geldim. Sadece emzirerek ve salata yiyerek, su içerek.
Parmağınızdaki yüzüğü kendiniz mi aldınız yoksa özel birisinden mi?
Bugün takmadım. <laughs> Özel birisinden tabii ki. Tek taş çünkü genelde ben kendim alıyorum, tek taşımı da alırım bu arada. Ama bu tek taşı ben almamıştım. Daha evvel gördüğünüz. Özel biri aldı.
Sevgilinizle neden fotoğraf veya video koymuyorsunuz?
İstiyor musunuz? Yani bu kadar soru geliyor mu gerçekten?
Bayağı var bununla alakalı.
Tamam. O zaman görüntü vereyim size. Aşkımla, sevgilimle. Bir dakika. Aşkım! Bir gelir misin? Sevgilim bir görüntü ve bir çok önemli bir şey var, gelir misin? Vallahi yemin ediyorum. Sevgilim bir gelir misin? Ah <laughs> işte. İşte hayatımdaki aşkım. Evet. Bir merhaba de. Neden görüntü vermiyorum? İşte bundan. İşte bundan görüntü vermiyorum. Evet, umarım sorularınıza yanıtları istediğiniz şekilde, şeffaf bir şekilde vermişimdir. Ben buyum kısaca. Yine bunun devamını çekeriz. Eğer sordunuz da cevaplamadığım şey varsa da yazın. Buraya da yazın. Çünkü ne gördüysek cevapladık. Çok teşekkür ediyorum ilginize de. Yine YouTube kanalımızda olmasını istediğiniz şeyleri bunun altına yazıyorsunuz ve belki de bir sonraki bölüm sizin içeriğiniz olacak. Teşekkür ediyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.